Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber D J I Osmo Mobile ikinin kutusunu açacağız. Ee, bu gimbal'ı ben özel videolar, timelapse'ler, hyperlapse'ler çekmek için aldım. Sizlere birazdan bu özelliklerinden de detaylı bahsedeceğim. Şimdi kutumuzu açalım şuradan. Önce tabii ki bir miktar hijyen kurallarına uyaraktan kutuyu bir dezenfekte edelim. Sonuçta elimizle değeceğiz sağına soluna. Kargodan geldi. Arkadaşlar ben bu ürünü çok uzun süredir almak istiyordum gerçekten. Ve, e, araştırmalarımda fiyatlarının gerçekten yüksek olduğunu görüyordum her seferinde. Yani bir mobil gimbal'a bu kadar para verileceğini, e, düşünmüyordum normal şartlarda. Fakat gerçekten ihtiyaçlar sonrasında, e, bu ürünün bu fiyatının gayet uygun olduğuna karar verdim. Uzun süredir de fiyat incelemesi yapıyordum. Fiyat incelemesinde yaklaşık, e, ilk başlarda bin iki yüz doksan dokuz lira civarındaydı ürün. Daha sonrasında da fiyat gayet ucuzlaya ucuzlaya şu andaki fiyatına gelmiş bulunuyor. Şu anda ürünün güncel fiyatı benim aldığım internet sitesi, e, n on bir nokta com'da beş yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. Ürünü almak isterseniz açıklamalar bölümüne ben yine linkini bırakacağım. Şu şekilde kutunun üzerindeki faturaya da çok zarar vermeden şu hard case'ini bir açalım. Bunun içerisinden zaten bizi şu şekilde Osmo'nun kendisi karşılıyor olacak. D J I'nin kutularından alışkın olduğumuz bir şekilde zaten kutumuz. Bu kutuyu kenara bırakıyorum. Arkadaşlar kutumuz bu şekilde bizi karşılıyor. D J I Osmo Mobile iki. Ön tasarımı gayet sade bir şekilde, e, hazırlanmış. Yani gördüğünüz üzere gayet sade. Arkada Osmo'nun yazıları. Burada bir adet kullanım kılavuzu kitapçığımız var. Burada model seri numaralarımız görünüyor gördüğünüz üzere. Ee, cihazın kutusu bildiğimiz bizim D J I kutulara çok benzer şekilde arkadaşlar. Şimdi biraz sizi yukarıya alalım. Daha dik bir açıya geçtiğimize göre devam edebiliriz. Gördüğümüz gibi kutumuz bu şekilde, Osmo Mobile'ın kutusu. Şimdi kutuyu isterseniz sizle beraber şöyle yanından çizdirerek açalım. Şu şekilde kullanım kılavuzumuz var. Burada ürünle ilgili bazı teknik detaylar, nasıl şarj edilmesi gerektiğini, nasıl kullanılması gerektiğine dair bir kullanım kılavuzumuz var. Bunu köşeye bırakıyoruz arkadaşlar. Bu D J I Osmo Mobile iki, e, daha önceki çıkan Osmo Mobile bir modelinin, e, daha çok geliştirilmiş versiyonu. Şu anda D J I O M dört adında bambaşka ve çok daha yeni özelliklere sahip bir gimbal da satıyor. Ancak benim şu andaki bütçeme ve şu andaki istediğim ihtiyaçlarımı bu gimbal karşılıyor olacak. Gördüğünüz gibi şu şekilde kutusunu açalım. Kutuyu açtığımız zaman D J I'nin yine yaptığı <laughs> güzel bir sürprizle beraber buradan Şu şekilde kutumuzu açıyoruz. Burada gerçekten kalın bir şekilde hazırlanmış. Evet, göründüğü üzere bu şekilde kutumuz. Şimdi kutudan ürünümüzü çıkartalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim normal şartlarda kutumuz boş. D J I'ın ürünlerinden alışkın olduğumuz, e, sert bir malzeme olan, gerçekten yani bunu çantanıza atıp güvenle taşıyabileceğiniz şekilde olan bir malzeme ile drone'u göndermiş. Şey, e, drone söylüyorum. E, gimbal'ı göndermişler. Normal şartlarda benim D J I Spark'ım ve Mavic'te bu kutuda gelmişti. Bu kutuyu şimdi sizlerle beraber şu şekilde D J I logosu var üstünde. Logo üstte kalacak şekilde açalım. Sıkı geçme şeklinde koymuşlar. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu şekilde. Sadece içerisinden gimbal'ın kendisi. Ee, bunu hemen atın arkadaşlar, bu tehlikeli şeyler. Ee, bir adet U S B, normal bizim Samsung şarj aleti diye geçen U S B şarj aletimizden ve cihazın kendisi çıkıyor. Şimdi şu parçayı koyup cihazımızı elimize alalım. Evet arkadaşlar, cihazın eldeki, e, kalitesi gerçekten, e, güzel. Yani hani elinize aldığınız zaman bu bir D J I ürünü olduğunu anlayabiliyorsunuz. Onun haricinde buralardaki kullanılan silikonların kalitesi de gerçekten üst düzey kalitede. Ve gimbal'ın motorlarının hassasiyeti de gördüğünüz gibi gayet ve gayet hassas şekilde konumlandırılmış. Ee, şarj soketlerimizin yerlerini görüyorsunuz burada. Burada kullanacağımız joystick, burada kayıt başlatıp durdurma butonu, bu da bizim mod butonumuz. Aynı zamanda da burada cihazı ileri geri aldığımız bir buton bulunuyor. Buradan da cihazımızdan power bank şeklinde kullanarak telefonumuzun eğer çekim sırasında şarjı biterse U S B'den buradan cihazımızı şarj edebiliyoruz, telefonumuzu. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu şekilde. Şimdi şu anda ürünü açtıktan sonraki, e, bağlama kısmını, daha sonrasındaki olaylarını sizlere... Evet arkadaşlar, cihazın şu anda ağırlığı dört yüz seksen beş gram olmuş. Yani ikinci nesilde bu ağırlık gerçekten çok düşürülmüş. Çünkü bunun sürekli insanların elinde tutacağı, sürekli video çekeceği şeklinde düşünüldüğü gibi hafif olması da çok önemli vloglar için ya da farklı çekimler için. O yüzden cihazımızın ağırlığı dört yüz seksen beş gram ve pil ömrü diğer cihazımızda sökülebilir bir pil soketi varken Osmo birde bu üründe sökülebilir pil soketi ortadan kaldırılarak tümleşik pil koyulmuş ve bu şekilde Osmo Mobile birin şarjı yaklaşık dört buçuk saat giderken Osmo Mobile ikinin şarjı on beş saate kadar gidebildiği söyleniyor arkadaşlar. Gerçekten on beş saat, e, çok ciddi bir süre, yani bütün gün kayıtta olabilirsiniz bu cihazı kullanarak. E, teknik özelliklerimiz bu şekilde. Onun haricinde cihazın yapabildiği kapabit-, yani kapasitelerden Active Track özelliği var, dronlardan birçoğumuzun bildiği, yani bir nesneyi kafa şeklinde takip ederek. Motion lapse'ler var, time lapse'ler var. Bunlar hızlandırılmış ve, e, çoklu fotoğraflardan oluşan videolar. E, zoom kontrol var arkadaşlar. Buradan sinematik zoom kontrol bahsettiğim butondan yapılabileceği şekilde zoom kontrol yapılabiliyor.
Ee, cihazın genel özellikleri aslına bakılacak olursa bu şekilde. Şimdi isterseniz bir telefonumuzu bağlayıp e, cihazın kalibrasyonunu yapıp bir uygulama deneyelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cihazı aldığınız zaman şarj etmeniz gerekiyormuş. Bunu da size ben buradan söylemiş olayım. Cihaz yaklaşık iki saatte şarj oldu. Şu anda bataryası gördüğünüz gibi full. Ee, evet arkadaşlar, cihazımız şu anda e, ilk kurulumunu gerçekleştirdik. D J I Go app'ini açıp e, buradan ufak bir güncelleme yapıyorsunuz. Daha sonrasında da gimbal'a bağlantı sağlıyorsunuz Bluetooth üzerinden ve bağlantınız gerçekleşmiş oluyor. Bu arada üç boyutlu yazıcıdan da hemen gimbal'ımıza bir tane şu şekilde stand bastım. Çok da güzel oturuyor. Aynı zamanda da gimbal'ı bıraktığınız zaman da tek başına şu şekilde kalmasını sağlıyor. Bir, bir tane daha stand basmıştım. Bu da daha küçük, daha kompakt bir stand. Her neyse, gimbal'ımızın genel kullanım özelliklerine bu videoda değil, önümüzdeki videoda göz atacağız. Şimdilik size sadece D J I Go uygulamasına girip aynı zamanda da gimbal'ı şu şekilde açıp gimbal'ı açmak için de mod butonuna basılı tutuyorsun. Evet arkadaşlar, gimbal başlatıldığı zaman gördüğünüz gibi şu anda çalışır vaziyette. Yani kafayı sağa çevirdiğimiz zaman, sola çevirdiğimiz zaman gördüğünüz üzere buradaki joystick üzerinden de gerekli ayarları yapabiliyoruz. Şu şekilde ben Redmi Note sekiz Pro ile kullanacağım bu gimbal'ı. Bu şekilde gördüğünüz gibi buradaki ayarlara ve detaylı fotoğraf çekimi özelliklerine de bir sonraki videoda değinmiş olacağız. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize dikkat edin.